Depo benzin bir günde nasıl biter ya?
Vallahi ben de anlamadım Haluk, yani ben de dün doldurdum depoyu, bugün yarım. Yani bu kadar bir yere gitmedim ki ben.
Birileri bizim benzinimizi mi çalıyor acaba?
Daha neler? Ya kim çalacak, nasıl çalacak, olur mu hiç öyle şey?
O zaman kesin bir arıza var.
Bence de bir baktıralım bari arabalara.
Ben Kamil Usta'ya geç olmadan baktırayım.
Vallahi iyi fikir.
Arabanın anahtarlarına bak.
Kapının oraya bak, kapının oraya bak. Aa, yok mu?
Yok. Neyse. Emine! Emine yedek anahtarları getirsene arabanın. Ha.
Yedek anahtarlar mı?
Ha.
E, havuç kafa ikinizin de yedek anahtarlarını aldı ya benden.
Ne?
Ne bileyim böyle vaktiniz yokmuş, arabayı yıkatamıyormuşsunuz. O yüzden aldı verdim ben de.
Bu araba su yakmıyor baba. Benzin yakıyor. E haliyle benzin de parayla satılıyor.
Oğlum ben sana her gün nasıl benzin parası yetiştireceğim? Ha? Sen de biraz idareli kullan. Öyle sürekli gezip tozma.
E o zaman hiç almasaydın baba arabayı. Madem evin önünde duracaktı niye aldın arabayı? Biblon bu ya.
Oğlum bak. Benim J R Ewing gibi Teksas'ta petrol kuyularım yok. Hadi ikile hadi.
Eğer kim ya?
Ya hadi ikile hadi. Tamam bitti. Yok para. Kesin havuç kafa çekiyor bizim benzinleri. Daha iki gün önce benden benzin parası istemişti.
Benden de.
Yedek anahtarları da aldığına göre gizli gizli gelip benzinleri yürütüyor.
Amanin, ciddi bir petrol krizi yaşanacak desenize.
Oh beyler, depomuzu fullledik. Bu gece de yedek benzinimizi bidonlara depoladık mı yarın sabah erkenden yola çıkarız.
Ee, çıkalım abicim ya. Hakikaten benzin yutmaktan öleceğim ha yakında.
Belki ölmezsin ama bağımlı olabilirsin Basri'cim. Her gece benzini çeke çeke akşamcı olacaksın oğlum sonunda.
Ne oldu ya, kimi arıyorsun?
Annemle babamı arıyorum Basri. Öyle birdenbire ortadan kaybolmak olmaz.
Ha bak havuç kafa arıyor.
Aç bakalım neymiş derdi.
Efendim Havuç.
Ee, alo baba, nasılsın?
İyi.
Ee, şey için aramıştım babacığım. Ee, biz yarın sabah erkenden tatile çıkıyoruz, haberiniz olsun.
Oğlum bir uğrayın da öyle gidin. Tatil kaçıyor mu?
Oho baba, daha valiz falan hazırlayacağız ya, gelemem ben.
Basri ile Teo hazırlar valizleri. Sen bir uğra vedalaşalım. Hem sonra harçlık da veririm.
Ee, öyle desene babacığım, Allah Allah, hemen geliyorum ben. Hadi bay bay. Ne dedi kanka, ne dedi? Geldi harçlık vereyim dedi. Yırttık kanka, yırttık.
Oğlum ya depo dolu. Cüzdan da dolu sayılır. Oo, okul açılıncaya kadar dönmeyelim oğlum tatilden.
Hatta okul açıldıktan sonra da dönmeyelim.
İyice raydan çıktı bu çocuk. İyice raydan çıktı. Ama ben ona yapacağımı biliyorum.
Haluk belki de bizim de suçumuz var. Yani daha okul bitmeden arabayı aldık verdik.
Arabayla birlikte bir de benzin istasyonu almamız gerekiyormuş beyefendiye. Dur bekle. Dur ne yapacağım şimdi?
İyi akşamlar.
Oğlum.
Efendim baba?
Ne haber?
İyi babacığım. İyi akşamlar anne.
İyi akşamlar canım.
Oğlum sen benzin istasyonunda falan mı çalışmaya başladın?
Yo baba, nereden çıktı ki?
Ne bileyim böyle üstün başın benzin kokuyor da. <laughs> Görüyor musun? Bak oğlumuz okul tatil olur olmaz hemen bir işe girip çalışmaya başlamış.
Ya yok öyle bir şey diyorum ya.
Haluk'cum, belki de birilerinin deposundan benzin çalmaları gerekmiştir. Onu böyle hortumla çekerken üstleri benzin olmuştur, ha?
Ee, nasıl ya? Yok öyle bir şey.
Yalan söyleme, her şeyi biliyoruz.
He. Biliyor musunuz?
Şu arabaların anahtarlarını ver bakayım.
Ya baba, vallahi yerine koyacaktık. Ödünç aldık sadece benzinlerinizi.
Şimdi de kendi arabanın anahtarını ver.
Niye?
Cezalısın. Üç ay hak mahrumiyeti.
Üç ay mı? Ya baba çok fazla ya. Biz yarın tatile gidecektik. İndirim yap şu cezadan biraz.
O zaman tahkime gidersin. Ver anahtarı.
Şimdi gel.
Yine mi ya?
Şınav pozisyonu al.
Size kolay gelsin.
Kaç tane baba?
beş yüz. Yuh! Başla. Bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Kollarım koptu baba ya. İnsan evladına bu zulmü yapar mı?
Ya havuç kafa. Eğer biz susarsan Haluk Bey bizi neden toplamış buraya öğreneceğiz hepimiz.
Aa, herkes Haluk mu topladı?
Evet anneciğim. Sabah aradı, akşam evde olun dedi.
Evet, beni de.
Ana! Bir şeyler dönüyor. Benim gelmem için de çok ısrar etti. Sadece ceza vermek için değil demek ki.
Ne oluyor Haluk?
Söyleyeceğim. Söyleyeceklerimi de bütün ailemin duymasını istedim.
Ya Haluk Bey, kötü bir şey yok değil mi?
Kötü bir şey olmadı Emine. Tam tersine çok güzel bir şey oldu.
Babacığım artık söylesen ya.
Babanız emekli oldu.
Ne?
Bugün itibariyle yirmi beş yıllık iş hayatıma noktayı koymuş bulunuyorum. Emekli oldum.
Ama babacığım
Hiç haberimiz olmadı ya. Bir dakika, sakin olun, sakin olun. İki aydır Canan Hanım'la bu konuyla ilgili zaten konuşuyordum. Ama yani bir türlü bir netlik kazanmamıştı. Ve onun onayı olmadan da bırakıp gitmek istemedim. O haliyle bırakmak istemiyordu. O yüzden de size söyleyemedim.
Kıdem tazminatı ne oldu damat?
Merak etme baba. O da yattı, bankada şu anda. Hem de tahmin ettiğimden çok daha büyük bir miktar yattı. Yani Canan Hanım da son dakika büyük bir jest yaptı ve hak ettiğimden daha fazla para yatırdı. Yani anlayacağınız bankada şu anda bayağı yüklü bir para var.
Oo çok iyi. O parayla o zaman bana dizel araba alalım. Benzinini çok yakıyor ya.
Ne arabası ya? O parayla gayet güzel bir iş kurulur ya.
Efendim bence faizde değerlendirin. Risk olmaz.
Ya bir durun. Ya adam burada emekli olduğunu söylüyor, siz paranın derdindesiniz.
Bu parayı ne yapacağımızla ilgili konuşacağımız epey bir zamanımız olacak. Sadece emekli olduğumu ve hayatımda yeni bir dönemin başladığını bildirmek istedim size.
Peki bir şey soracağım. Yani şimdi sen bu emeklilik kararını alırken bir planın var mıydı yoksa öylesine emekli mi oldun?
Yok, çok büyük bir planım vardı. Hayatımızda çok radikal değişiklikler olacak.
Öyle mi? Neymiş o plan? Çok merak ettim.
Bu planı konuşacak üç aylık bir tatilimiz var önümüzde. Hadi bakalım. Şimdi toparlanın, hep birlikte emekliliği kutlayalım. Şöyle şahane bir yemek ısmarlayayım size emeklilik paramla. Hadi.
Hah, hemen parayı çarçur etmeye başladınız bile Haluk Bey.
Havuç.
Efendim baba?
Emekliliğimin şerefine cezanı affediyorum.
Yürü be baba.
Hadi hadi çıkın, çıkın hadi hadi.
Her şeyi.
Bir dakika bir dakika bir şey soracağım, bir şey soracağım, bir şey soracağım. Tamam yani tatilde konuşacağız gerçi planını ama bir ipucu versen.
Şu kadarını söyleyeyim. Hayatımızda çok büyük değişiklikler olacak.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.